Beyaz uç nematodu şimdi bin dokuz yüz doksan beş yılında ilk defa ağır ekonomik zararlar meydana getirdi bu ülkemizde. Ee, yani ama ben şunu şey yapıyorum. Beyaz uç nematodunun sadece doksan beş yılında ağır infeksiyon şeyler meydana getirdi zarar ama doksan beş yılından sonra yer yer bazı yıllar sorun yaratmaya başladı. Özellikle yanıklık hastalığının sorun olduğu yerlerde o da oluyor. Çünkü bu nematodun istediği çevre koşulları hemen hemen onunla uyuşuyor. Buradaki en etkili yöntem temiz tohum kullanmak. Ee, Zaten ülkemizdeki sertifikalı tohumlarda bu tohumluk olarak kullanılma, yani sertifikalandırma işlemi yapılmadan önce tarladan alınan numuneler laboratuvar analize gönderiliyor. Nematod bakımından ağrıysa temizse şey olarak, ot olarak, şey tohum olarak, sertifikalı olarak değerlendiriliyor. Yani çiftçinin kullandığı sertifikalı tohumlar e, nematod bakımından ağrıdır. E, diğer taraftan bunun en etkili kontrol yöntemi sıcak su uygulaması. Yani elli beş elli yedi santigrat derece sıcak suda tohumu ekimden önce on beş dakika bir sıcak suya tabi tuttuğunuzda nematodları tamamen kontrol etme şansınız oluyor. Ee, bizim ülkemizde üretilen tohumların tamamının kaynağı bizim çeşitlerimizin enstitümüzden gittiği için biz burada e, orijinal, yani tohum üretici kuruluşlara tohum vermeden önce ürettiğimiz orijinal kademedeki tohumların elitlerini biz ekiyoruz, elit olarak ekiyoruz. Onların hepsini sıcak suya tabi olarak tabi tutuyoruz ve buradan bizden e, tohum üretici kuruluşlara sıfır nematodda gidiyor.
Değil mi?
Bu süreç bu şekilde devam ettiği zaman da bu şekilde çiftçilerimize ulaştırmış oluyoruz. Yani bunun en etkili kontrol yöntemi sıcak su uygulama yöntemi ama bunu çiftçilerimiz çok geniş kapsamlı tohumlarda yapabilir mi? Veyahut da kontrollü şekilde yani yapma şansına sahip mi?
Su sıcaklığının düşmesi olabilir. Hı hı.
Orada tartışılır. Onun için ben çiftçilerimize direkt olarak sıcak su uygulamasını hiçbir zaman tavsiye etmiyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü kontrollü ve dikkatli olmak gerekiyor.
Evet.
Yani çiftçilerimize güvenmeme değil, yani yapabilirler ama her çiftçi bu şansa sahip olmayabilir. Onun için bir işi biz baştan yapıp onlara rahat bırakmak istiyoruz ve en yani nematodun kontrol mekanizması en etkili şekilde e, temiz tohum kullanmak.
Evet.
Çünkü tohumla taşınan bir nematod.